Evet sevgili takipçilerim, yeşil elmalarımız büyüyor yavaş yavaş. Ve büyüdükçe de güzelleşiyorlar, estetikleşiyorlar, dallardaki yerlerini alıyorlar. Ve hayatımızda mutlaka bir yeşil elmamız olsun. Bunlar da bahçemizin güzellikleri, özellikleri. Şu uçlarındaki sararmış kısım ilk çiçeğin kalan kısımları. Bunlar olgunlaştıkça uçlarından düşüp gidecek. Yani göbek kordonu gibi bir nevi insanların hayatında olan. Ee, ve yaklaşık iki santim, üç santim çapını buldukları zaman da bu, bu meyveler de hayatımızdan ayrılacak. Bugün on üç Mayıs. İnşallah ilerleyen günlerde sizler için yine bu elmanın iyi hallerini, güzel hallerini çekeceğim ve paylaşacağım inşallah. Kendinize iyi bakın.